Saatlerimiz 11'i gösteriyor. Satır başının ikinci bölümüyle bir kez daha sizlerle birlikteyiz sevgili izleyenler. Türk botları Mavi Vatan'a iniyor. Türk kıyılarının güvenlik ihtiyaçlarında kullanılmak üzere 122 kontrol botunun seri üretimi başladı. Peki nerede başladı? Nerede yapılacak bu üretimler? Yıllardır aslında son birkaç yıldır Türkiye biliyorsunuz yerli savunma sanayi sistemleri konusunda her geçen gün daha da olumlu adımlar atıyor. İşte bu botlar da Antalya'da üretilecek. Özellikle düzensiz göçle mücadele, arama kurtarma faaliyetleri ve güvenlik operasyonları için kullanılacak bu botlar. Antalya'ya çevireceğiz kameralarımızı. Arkadaşımız Selahattin Fidan bizi bekliyor ayrıntılarla. Yanında bir de konuğu var. Biz de hiç vakit kaybetmeden sözü Selahattin sana bırakalım.
Evet Ahmet Görmez, senin de belirttiğin gibi savunma sanayi son yıllarda ciddi bir atılım içerisinde ve Antalya'da da Mavi Vatan'ın muhafızları, Mavi Vatan'ın güvenliği için yeni yerli botlar üretiliyor. 122 bot hem sahil güvenlik için hem de Emniyet Genel Müdürlüğü için üretilecek ve botların ilk prototipi yapıldı. Seri üretimine başladı. Konuğumuzla konuşacağız. Onur Yılmaz, proje yöneticisi. Öncelikle hoş geldiniz diyelim yayınımıza. Evet, önemli bir gelişme aslında, yerli bot ürettiniz siz. Bu botların özellikleri neler, proje nasıl başladı?
Öncelikle hoş geldiniz. Projemiz dediğiniz gibi Savunma Sanayi Başkanlığımızla Sahil Güvenlik Komutanlığımız ve Emniyet Genel Müdürlüğümüzün ihtiyaçlarını karşılamak üzere toplam 122 bottan oluşan bir projedir. Bu 122 botun ilk teknesi olan prototip botu denize indirdik ve testlerini tamamladık. Bu proje yaklaşık 122 bottan oluşan projenin 105 botu sahil güvenlik, 17 botu Emniyet Genel Müdürlüğü'ne teslim edilecek ve 2 ayda bir 6 tekne teslimiyle projeyi 4 yılda tamamlamayı planlıyoruz. Proje 12 metre boyunda kompozit malzemeden vakum infüzyon teknolojisiyle üretilmiş bir projedir. 2 adet 450 beygir motor gücünde su jetleriyle sevk edilen 38 deniz miline sahiptir.
Peki yurt dışında özellikle bu tip botlar önceden ithal ediliyordu. Onlardan üstünlükleri veya yarışır düzeyde olan özellikleri neler?
Evet, bu proje bir kere tamamıyla yerli ve milli imkanlarla tasarlandı ve üretildi. Üzerinde kullanılan sistemlerde yerli ve milli sistemlerin kullanılmasına azami özen gösterildi. Buradaki tasarım faaliyetlerini yaparken yerli üreticiler ile beraber bu projenin sağlıklı bir şekilde tamamlanmasını ve testlerin icra edilmesini sağlamış bulunuyoruz.
Evet, Türkiye'de aslında kaçakçılıkla mücadele, özellikle yasa dışı göçmenlerle alakalı da pek çok problemler, sorunlar yaşanabiliyor. Bu botlar onları nasıl engelleyecek, önleyecek?
Bildiğiniz üzere Türkiye çok uzun bir kıyı şeridine sahip ve bu kıyı şeridinin tamamında kullanılacak bu botlar özellikle sığ sularda yüksek harekat manevra kabiliyetine sahip maliyet etkin görev yapabilmesi için tasarlandı. Denizlerimizde kaçakçılıkla mücadele, yasa dışı göçle mücadele, arama kurtarma faaliyetlerinde kullanılmak için botlarımız gerekli ekipmanlarla teçhiz edildi ve ilk bot vatanımıza, milletimize hayırlı olsun.
Şu anda üretim ne durumda?
Seri üretime başladık. 122 botun, dediğim gibi botlar altılı paketler halinde teslim edileceği için ilk altılı paketin üretim faaliyetleri başladı. 2 ay sonra 6 tekneyi denize kavuşturup 4 yıl içerisinde projeyi tamamlayacağız.
122 bot dediniz. Bundan sonrası için bu botların sayısının artma gibi bir durumu var mı acaba?
Evet, görüşmelerimiz var bununla ilgili. Ek siparişlerle bu sayının açıkçası 200'e gideceğini öngörüyoruz şu anda.
Çok teşekkürler Onur Yılmaz, proje yöneticisi. Evet, belirttiğimiz gibi yerli ve milli Türk botları artık Mavi Vatan'ı koruyacak. İlk bot denize indirildi ve